Canlı yayın yapıyorum. Çok sıcak bir gelişme. Dün aldığımız acı bir haber var. Hepinizin bildiği üzere Milliyetçi Hareket Partisi Ülkü Ocakları Eski Genel Başkanı Sayın Doktor Sinan Ateş saldırıya uğradı ve kafasına aldığı bir kurşunla şehit edildi. Şimdi neden bu konuyla ilgili video çekiyorum? Öncelikle benim Milliyetçi Hareket camiasından olduğumu belki bir kısmınız biliyor, belki bir kısmınız bilmiyor ama bunu bilen çok insan var. Ben Milliyetçi Hareket Partisi 2019, Cumhur İttifakı Milliyetçi Hareket Partisi 2019, yani 18'de tabii aday oldum. Seçim 19'da yapıldı. İzmir Narlıdere Belediye Başkan adayıydım. Dolayısıyla bu camianın da uzun yıllardır içindeyim. Rahmetlinin yakın çevresinde benim de tanıdığım ortak dostlarımız var. Ben rahmetlinin kendisini hiç tanımadım. Kendisiyle hiç bir sohbetim, görüşmem olmadı. Geçmişinde çok bilmiyorum. Tek bildiğim şey tarihçi olduğu ve rahmetlinin haliyle aynı camiada olduğumuz için de Ülkü Ocakları Eski Genel Başkanı olduğu. Bu konuyla ilgili yapacağım açıklamalar tabii ki ben mesleğim üzerinden yapacağım. Yani bu olay bir suikast mi yoksa rastgele mi yapılmış? Bu olay bir suikast. Bu arada hepinize aleyküm selam. Yayın yaparken mesajları çok okuyamıyorum. Kusura kalmayın, hakkınızı helal edin canlar. Benim okuduğum, gördüğüm kadarıyla iki kişi işte bir yerden çıkış yaparken, yani rahmetliyle arkadaşı bir yerden çıkış yaparken motosikletli birileri taciz atışı yapıyor. Yaptıkları atış sonucunda rahmetli Sinan Ateş kafasına bir isabet alıyor. Diğer arkadaş da gövdesinin farklı bir noktasından yaralanıyor ve yaralı bir şekilde kurtuluyor. Göğsünden ya da omuzundan, tam hatırlamıyorum. Şimdi ben olayı biraz incelediğimde bunu yapanlar daha önce silah atış eğitimi almış kişiler oldukları belli. Tabi bununla ilgili bir delil yok. Malum atış uzmanı olduğumuz için belli mesafelerden, belli hareketli pozisyonlarda bir kişinin böyle bir isabet yapabilmesi için gerçekten eğitim almış olması lazım. Ya da şans eseri kafasına denk gelmiş de olabilir tabii, bu da bir ihtimaldir. Şimdi bu olay tabii ki bir suikast. Bu olayın arkasından kimler çıkar tahmin edebiliyoruz. Nasıl çıkar, niye oldu, neden olacak, neler olacak, bunları az çok kestirebiliyoruz. Ve en önemlisi Milliyetçi Hareket Partisi Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Beyefendinin, 81 il başkanımızın, MHP il başkanlarımızın, 81 il ülkü ocakları başkanlarımızın ve ilçe teşkilatlarımızın En ufak bir taziye mesajı dahi yayınlamamış olması çok dikkat çekiyor. Toplumda şöyle bir algı var. Tabii bu siyasi bir kanal değil. Bunu siyaset yapmak için anlatmıyorum. Ben suikasti ve suikastın arkasından yaşananları analiz ediyorum. Bunu siyasi olarak algılamazsanız sevinirim arkadaşlar. Yaşanan böylesine kritik bir olayda, yani kritikten kastım aslında bir kişinin öldürülmüş olması değil. Öldürülen her can önemli, işlenen her cinayet kritiktir. Fakat burada öldürülen kişi Ülkü Ocakları Eski Genel Başkanı ve tarihçi bir doçent doktor. Bakın burada bir farklı bir konu var. Şimdi şöyle, bu kişi cinayete, yani suikaste kurban gidiyor. Üzerinden takriben 3 gün geçmiş olmasına rağmen yarın Salı Devlet Bahçeli Bey grup toplantısında bir açıklama mutlaka yapacaktır. Fakat yani benim bir yakınım ölse, benim camiamdan biri ölse ki ben Instagram'ımdan, ki biliyorsunuz 300 bine yakın insan var, 250 bin kişi var aşağı yukarı. Instagram'dan, Facebook'umdan, Twitter'ımdan ve zaten buradan da dün gece, yani YouTube topluluk gönderileri alanından dün gece bir taziye mesajı yayınladım. Fakat ben tabii ki MHP'nin böyle bir mesaj taziye yayınlamadığını bilmiyordum. Ha, bilsem yayınlamaz mıydım? Yayınlardım. Yani çok önemli değil. Herkes kendinden mesuldür. Dediğim gibi ben rahmetli yakından tanımam. Neticede bir insandır, camiamızdandır ve öldürülmüştür. Allah ailesine sabır versin. Hepsine başsağlığı dilerim. Bu olay siyasi bir suikast mı diye söylentiler çıkmış. Siyasi bir suikast olabilir mi? Olabilir. Farklı şeyler olabilir mi? Tabii ki olabilir. Kendisinin arkasından Orhun Haber var bizim Milliyetçi Hareket Partisi'nin haber sitesinden bir tanesi sadece. Ülkücü camiada bilinir. Orhun Haber'de uzun zamandır, bunları hep bu arada bugün öğrendim ben. Sinan Ateş'in FETÖ'cü olduğuyla ilgili bir takım yazılar paylaşılmaya başlanmış. Ben Sinan Ateş'in çok öncesinden, şimdi ismini hatırlayamadığım bir cemaatin üyesi olan sözde bir hocaya sen FETÖ'cü, pisliksin, artıksın diye bir yazısı paylaşımı vardı. Şimdi ismini hatırlayamadım ama siz Google biraz kurcalarsanız görürsünüz. Benim gördüğüm, tanıdığım, biraz araştırdığım, baktığım Sinan Ateş FETÖ karşıtı, Atatürkçü, milliyetçi, muhafazakar bir adam. İki çocuk babası, bir adam Bursalı. Onunla, yani Sinan Ateş'le abi kardeş ilişkisi derecesinde yakın olan, yani Yavuz Bahadıroğlu, bak Batuhan Aydın kardeşimiz oradan yazmış. Aynen. Yavuz Bahadıroğlu'na sen FETÖ'cüsünü alacaksın falan dedi. Yani aslında FETÖ'ye açık olarak düşmanlığını anlatan, bildiren bir adam. Ve bundan hiçbir şekilde çekinmeyen, gocunmayan, korkmayan bir adam. Sesim nasıl geliyor bu arada canlar şu an? Sesim iyi mi?
Sesim nasıl geliyor? Bir arkadaş az geliyor yazmış. Biraz da yorgunum arkadaşlar. Ben 7-8 gündür hastanedeyim. İşte çocuğum Göktürk, üçüncü, küçük çocuğum yani çok hasta. Eşim bu arada dördüncü çocuğum geliyor. Eşim hamile yine ve onun mutluluğu ayrı ve eşim aynı şekilde çok sıkıntılı bir hamilelik geçiyor. Yorgun, üstümdekiler eşofman. O yüzden lütfen hakkınızı da helal edin. Böyle çıkmak istemezdim. Daha hastaneden 15-20 dakika önce geldik. Ben de aynı şekilde rahatsızdım ve sabah 7'de yattım, 11'de kalktım. Sabah 7'de kalktım, yattım, 11'de kalktım. Dün de sabah 6'da kalktım, düşünün. Yani 24 saattir aşağı yukarı 200 saatlik bir uykuyla duruyorum. Yani bugün de sayarsanız bu 48 saate yakın oldu. Şimdi biz konumuza dönelim arkadaşlar. Allah razı olsun. Sinan Ateş'e çok yakın, abi kardeş derecesinde yakın olan ve onunla birlikte büyümüş, onunla sokakta çocukken yani kavgalara girip çıkacak kadar yakın, onunla aynı evde yatıp kalkacak kadar yakın olan bir isim benim anadan babadan hariç öz kardeşim. Şimdi ismini burada vermeyeceğim, bu konu farklı yerlere gitmesin diye, ama verebilirim de daha sonra. Daha bugün konuştuk. Yani buna dedim MHP'nin sessiz kalması, bu dedim hoş bir şey değil ve bu dedim ağır bir durum. Camia bu konuda çalkalanıyor. MHP neden sessiz? Neden tek bir il başkanı dahi başsağlığı dilemedi diye kendisine sitem ettim ki ben görevimi yaptım. Aynı camiadan da olduğumuzdan ziyade değil, insan olduğu, hoca olduğu, öğretmen olduğu ve her şeyden önce dediğim gibi insan olduğu için taziye mesajını yayınladım. Şöyle bir cevap verdi bana. Dedi ki, abi dedi, Sayın İl Başkanı, ondan sonra kendi il başkanı, Cihangir Kalkancı Bursa İl Başkanı taziye mesajları yayınladı, görmemişsin dedim. Nereden? Twitter'dan dedim. Tamam. Cenazeye katıldınız mı? Hayır dedi. Cenazeye kimseleri katılmadı. Çünkü dedi başkanımızı ailesi cenazede istemedi dedi. Ben burayı anlamadım. Tabii o beni ilgilendirmiyor. Niye istemedi kısmını sormam. Olabilir yani. Hiç karşılıklı muhalefet olmuş olabilirler. Birbirlerini sevmiyor olabilirler ama katılmak istemiş başkan. Ben bunu birinci ağızdan duydum. Şöyle ve bize dedi ki dedi, bütün dedi teşkilat cenazeye katılsın. Yani burada bir aslında Sinan Ateş'e karşı bir düşmanlık yok. En azından benim konuştuğum il başkanlığında. Böyle bir düşmanlık yok. Aksine başkan herkes katılsın, bulunsun demiş. Katılan katılmış, katılmayan katılmamış farklıdır. Ve şunu da unutmayalım ki Sinan Ateş de bir insan, bir şahıs, bir insan. Dolayısıyla başkalarıyla yani kendi ülküdaşları içerisinde ters düştüğü kişiler olduğu kadar anlaştığı kişiler de olacaktır. Aynı bizim gibi kendi camiamızda beni hiç sevmezler biliyorsunuz. Hiç sevmezler ama sizler beni seviyorsunuz. Dolayısıyla herkes herkesi sevecek diye bir şey yok. O yüzden yani İçlerinde yaşanan bir takım olaylardan kaynaklı ülkücü camia benim gördüğüm kadarıyla hiçbir şekilde şeye katılmamış. Cenazeye katılmamış. Takip ettiğim kadarıyla da yoktu çoğu. Ha vardı, olanlar da vardı. Yani gördüğüm birkaç isim de vardı. Taziye mesajı neden yayınlanmamış onu bilmiyorum. Bunu yarın öğreneceğiz. Ben yayınladım ama kim neden yayınlamadı bilmiyorum. Benim konuştuğum isim olan kardeşim dediğim kişi de yayınladı. O da il başkan yardımcısı. Yani boş bir kişiden bahsetmiyoruz. O da yayınladı. Ama mesela Sayın İzmir İl Başkanı Sayın Veysel Şahin, ki ben İzmirliyim biliyorsunuz, yayınlamamış. İzmir İl Teşkilatı'na baktım Facebook'tan, göremedim kimseyi. Yayınladılarsa sonrasında bilemem. Haklarına girmeyelim. Bu olayın arkasından ne çıkar? Bunu hiçbirimiz bilemeyiz. Benim bildiğim bir takım şeyler var kendime göre. Camianın içinde olmamdan ziyade güvenlik uzmanı olmam ve siyasetçi olmamdan kaynaklı bazı stratejik adımları biliyorum ama birileri şunu yapmaya çalışıyor şu süreçte. Ya işte ülkücü camiye Sinan Ateş'e sahip çıkmadı. Arkadaşlar bakın, böyle de düşünmemek lazım. Şimdi ben mesela yazdım. Ben yazanları da biliyorum yani taziye mesajı ama yazmayanlar var ve büyük bir camia yazmadı ama neden yazmadı? Yani bir de bunu düşünmek lazım. Belki biz bir şeyler eksik biliyorduk ve yazdık. Öyle de olabilir. Yani ben Sinan Ateş için kötü bir şeyler demiyorum burada, yanlış anlaşılmasın ama farklı şeyler çıkacak biliyorum. Çünkü ya şöyle bakın olaya. Şimdi kendi içinizden birisi, tamam, ailenizin içinden birisini düşünün. Bu kişiyi alıyorsunuz. Ülkücü camianın en tepesine koyuyorsunuz. Bak, en tepesine koyuyorsunuz. Tamam. Ve 6 ay görevde kalıyor ve 6 ayda Ülkü Ocakları kurulduğu günden bugüne, bakın bu benim şahit olduğum bir şey. Ülkü Ocakları kurulduğu günden bugüne 1950 MHP'nin kuruluşu. Ülkü Ocakları kurulduğu günden bugüne yapılamayan, yapılmamış tüm icraatları 6 ayda yapmış bir adam. Bir dergisi vardı Ülkü Ocakları'nın, 12 dergi çıkardı 6 ayda. Tüm Türkiye ülkeleri tek tek gezdi falan falan. 50'den fazla organizasyon düzenledi falan. 6 ayda bunları normal yapamazsınız. Yani bu adam ülkücü, milliyetçi bir adam ki bu kadar şeyi yapmış diyoruz. Ama takdir de ediyorum. Tekrar Allah rahmet eylesin. Ama ne var ki, ne oldu da Devlet Bey, değil mi? Vefat haberini öğrendi. Acımız büyük. Yani standart cümlelerle kullanıyorum. Acımız büyük. Başımız sağ olsun falan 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 yazdırmadı Twitter'ına. Ya da yazmadı. Ne var ki Cumhurbaşkanı'ndan bir ses çıkmadı. Ya da diğer parti liderlerinden de gördüğüm kadarıyla pek bir ses çıkmadı ama bu hani çıktı da ben görmediysem bir şey demiyorum ama çıkmadığını biliyorum. Neden? Yani bu neden var değil mi? Şimdi nedeni yarın öğreneceğiz. O yüzden insanlarda şöyle bir şey oluşmuş. Sahip çıkmıyorlar. Değil kardeşim.
Böyle düşünmemek lazım. Burada MHP'yi falan savunacağım yok. Savunduğumdan da söylemiyorum. Benim savunmama ihtiyacı yok MHP'nin. Ama koskoca bir parti yani onlar gerekeni zaten söyler. Onları yadırgadığım falan da yok. Çünkü nedenini bilmiyoruz bakın. Neden? Yani şunun gibi düşünün bunu. Hayır, 6 ay kaldı görevi, 1,5 yıl değil kardeşim. Şunun gibi düşünün bu işi. Pardon, 1,5 yıl kaldı görevi. Doğru, 6 ayda ben yaptığı faaliyetleri söyledim. Doğru söylüyorsun. Bir iş yapıyorsunuz. Tamam bak, bir iş yapıyorsunuz. Ya bu işin içinde o kadar çok şey görüyorsunuz ki. Ben kendimden basit bir örnek vereyim size. Çok hiç anlatmadım bu zamana kadar. Hiç anlatmadım, anlatayım bir şey. Ben belediye başkan adayıyken 2018 Eylül ayında yerelden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Sadi Durmaz ve İl Başkanı Veysel Şahin'le beraber açıkladık, ilan ettik. O günden sonraki süreçte ta ki seçimin bittiği güne kadar yaşadıklarımın bir tanesini anlatacağım. Daha sonra bununla ilgili bir video çekeceğim ama çok böyle MHP'nin içerisinden, AK Parti'nin içerisinden çok böyle ciddi sesler çıkar bana karşı. Ha şöyle. Neyse çok deşmiyorum ama şunu söyleyeyim. MHP'nin genelini, AK Parti'nin genelini, CHP'de de yaşadım çünkü aynı ilçe ufak, benim CHP ilçe başkanı da akrabam bu arada. CHP, AK Parti, MHP ve İYİ Parti aynı şekilde ilçe başkanı da yakınımız, tanıyoruz. Onları genel olarak hedef alacağım bir söz değil bu. Bu partilerin genelini tenzih ediyorum. Seçimde şunu yaşadım arkadaşlar. MHP'nin içinden ve AK Parti'nin içinden, yerelden, Narlıdere'de yerelden yediğim kazığı bana 100 yıl uğraşsalar atamazlar. Anlatabildim mi? O kadar çok yüzüstü bırakıldım ki. Ama bu demek değil ki MHP'nin tamamı kötü, AK Parti'nin tamamı kötü. CHP'de de yaşadım aynısını. Ben CHP'ye hiç geçmedim de yani CHP'nin yerelinde de bir takım sıkıntılar yaşadım. Yani CHP belediyesi olduğu için şu anki belediye başkanını kastetmiyorum. Sayın Ali Engin Bey'i kastetmiyorum. Severim kendisini. Önceki Abdül Batur'dan bahsediyorum. Yani bir tane partili bir şey yaptı diye de 8-10 tane partili bir adilik yaptı diye bu bütün partiyi kötü yapmaz. Değil mi? Bu mümkün değil. Yani şey gibi düşünün. Sen karşı komşunun oğluyla sorun yaşadın. Oğlu sana kazık attı diye bu babasını şerefsiz yapmaz. Anlatabildim mi? Dolayısıyla ben o seçimde yaşadığım iğrençlikleri burada anlatsam herkes partilerden tek tek istifa etmeye başlar. Geneli yaptı zannederler. Ama halbuki geneli değil. Yerelde böyle 3-5 tane sapkın, sapığın, geri zekalının yaptığı şeyler bunlar, tamam mı? Şimdi ben bunları gördüm. Ne yaptım? Partime sırt mı çevirdim? Yok. Devam. Devam. Çünkü benim partimin genel politikası onların o yerelde yaptığı şerefsizlikler değil zaten. Dolayısıyla Sinan Ateş'le ilgili niye taziye mesajı yayınlanmıyor? Ben size söyleyeyim. Bir şeyler oldu. Tamam, ben kötü bir şeyler yaptım demiyorum. Bir şeyler oldu. O bir şeyleri gördü. Ya da başkası onun yaptığı bir şeyleri gördü ve partinin politikasıyla muhtemelen ters düştü. Muhtemelen. Tamam, ters düştü. Ya da Ülke politikasıyla ters düştü. Mesela şöyle bir bakmak lazım. Sayın Devlet Bahçeli, mesela Cemal Enginyurt var Sayın Milletvekili. Cumhur İttifakı kurulduğunda biliyorsunuz AK Parti ile ilgili ters söylemlerde bulunan milletvekillerini ihraç etti tek tek Devlet Bey. Ya şimdi o onun görüşüdür. Ama yapabilir, yapmayabilir. Kemal Kılıçdaroğlu 15 milletvekiline gitti, İYİ Parti'ye verdi, sonra geri aldı. İşte bir partiyi meclise soktu falan. Yani liderler çeşitli hamleler yapar. Demek istediğim bu. İyi kötüyü konuşmuyoruz. Öyle bir şey gördüler ki demek ki, tamam mı? Taziye mesajını bile, bakın 81 ilden bu milyonlarca üyesi olan bir partiden, hatta ben size şöyle söyleyeyim, dünyanın en büyük gençlik teşkilatlarından biridir Ülkü Ocakları. Bakın dünyanın en büyük gençlik teşkilatlarından biridir. Türkiye'nin en büyüğü zaten. Bunun başındaki kişiyi vuruyorlar. Ve buna rağmen yapılmıyor. Demek ki bir şey var arkadaşlar. Bir şey olmuş yani. Tamam mı? Ne olmuş? Bunu bir sabırla duyacaksınız, dinleyeceksiniz, bekleyeceksiniz, dinleyeceksiniz. Ha diyeceksin. Seni tatmin eder. Ederse sıkıntı yok. Etmezse o zaman verir, veriştirirsin zaten. Yani şu an kimse herhangi bir açıklama duymadığı için ki haklı toplum. En azından bir yetkilinin çıkıp başımız sağ olsun demesi gerekirdi diye düşünüyorum. Ya da bir iyi kötü bir açıklama yapması gerekirdi. Ama bu kadar önemli bir parti, devletin zirvesinden bahsediyorsunuz Devlet Bahçeli. Bu kadar önemli bir şahıs öldürülmesine rağmen bir şey demiyorsa bakın bir şey var. Bekleyin. Yarın ortaya çıkar. Çıkacak zaten grup toplantısında. O yüzden birileri bunu MHP yaptırdı ya getiriyor. Birileri ülkü Ocakları yaptırdı ya getiriyor. Birileri başka bir şey diyor. Siyasi bir suikast olabilir ama bunu MHP yaptı demek büyük şerefsizliktir. Yani böyle bir şey olur mu? Kendi ayağına, kendi ayağına kasım, kendi evladına manasında söylüyorum. Kendi evladına sıkar mı? Böyle bir şey olur mu? Bu böyle bir şey değil. Ama bu böyle bir şey değil. Bunu buraya çekmeye çalışıyorlar. Değil. Bekleyeceksiniz ve bekleyeceksiniz ve o zaman göreceksiniz. Eğer size samimiyetle söylüyorum, yapılacak açıklama beni de tatmin etmezse bir yayın daha yapıp bununla ilgili de bakın bununla ilgili de buradan eleştirimi açık açık yaparım MHP. Bununla hiç çekinmem yani. O yüzden herkes beklesin arkadaşlar. Çünkü şu an ortalık karışacak gibi duruyor. Ortalık verveleye verilecek gibi duruyor. Bakın arkadaş demiş ki Devlet Bahçeli neden cenazede yoktu? İşte bunu soruyorum. Neden yoktu? Arkasında, ardında ne vardı gitmedi? Bakın evladım dediği birisi, genel başkanlık verdiği birisi neden gitmedi? Neden? Yani bir neden var. İşte o nedeni merak ediyorsunuz ya, onu söylüyorum. O nedenin cevabını beklememiz gerekiyor diyorum. Anlatabildim mi? Ya koskoca devleti yöneten birisi de, yani devletin en büyük partilerinden birini ve o Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde şu an bulunan en eski milletvekilidir Devlet Bey. Şimdi bunu yöneten bu seviyelere gelmiş birisi, tamam mı? Bir açıklama yapmıyorsa, cenazeye bile gitmiyorsa, bir çelenk bile göndermiyorsa, ya demek ki çok önemli bir sebebi var. Sadece o değil, anlamıyorsunuz. 81 il başkanı, MHP 81 il başkanı. Bu millete senin gibi insanlar oldukça öyle olaylar sürmeye devam eder. Utanıyorum senin gibi insanlar aynı millet mensubu olmaktan. Halil bana diyorsun anladığım kadarıyla. Utanıyorsan ülkeyi terk edebilirsin kardeşim. Burası bizim de vatanımız. Hani sadece senin değil. 81 MHP il başkanı, 81 Ülkü Ocakları il başkanı ve ilçe başkanlıklarından tek birinden açıklama çıkmıyorsa bu çok büyük bir şey çıkacak demektir ardından. Tamam mı? En azından biri çıkıp bir şey derdi. Demek ki arkasında çok farklı bir şey var. Ve bu öldürülen kötü biri miydi diye sormuş Arif Işık diye bir kardeşimiz. Arkadaşlar, kötü biri benim tanıdığım kadarıyla kötü biri değildi. Bildiğim kadarıyla yakından tanımıyorum, yaptığı faaliyetleri biliyorum. Tamam mı? Bunları biliyorum. Dolayısıyla kötü biri değildi diye biliyorum. Ama şunu da söylüyorum ve sakın kendisine FETÖ'cü demiyorum. Kendisine başka bir şey mensubudur, ajandır, majandır demiyorum. Çünkü hakkında bir bilgim yok. Ama şunu da söyleyeyim. 15 Temmuz'da da kalkışmayı yapanlar üniforma giymiş askerlerimizdi. Subaydı, generaldi, astsubaydı, uzmandı. Onlar da kötü biri mi diye sorsanız bir gün önce hayır hepsi şerefli Türk askeriydi derdiniz. Ben de öyle diyordum. Anlatabildim mi? Ama ben şu an şunu demiyorum. Hani bu kişi FETÖ'cüdür, şudur budur demiyorum. Bu oraya çekilmesin. Ağır bir sebebi var demek ki altında. Bak, ağır bir sebep var demek ki. Eğer beni tatmin etmezse yarınki açıklama, çıkar bununla ilgili eleştirimi yaparım. Umarım yani gerçekten kamuoyunu tatmin edecek bir şey söylerler. Umarım insanların yüreğini soğutacak bir şey söylerler. Zira çok kayıp olacak yok. Çok kayıp olacak gibi geliyor. Bu Sinan Ateş olayı çok pis işe benziyor hocam. Sen o kadar zaman davaya kendince esinde doğumuna hizmet et. Sonra vurur ses çıkmasın. Arkasında ne olursa olsun iki çocuk geride kaldı. Bu hangi neden reva görmüş olabilir açıklama. Ne devlete görev almış ne başka bir şey. Yarın hiç açıklama gelmezse size samimiyetimle, şerefimle yemin olsun ben bu konuyu deşerim. Beni bilenler bilir. Çevremin genişliği, elimin uzunluğunu da bilenler bilir. Şu ana kadar deşmedim, sorup soruşturmadım. Sadece yakın ortak dostlarımızla ilgili şeyler oldu, onları konuştuk. Oda TV Sinan hocamın İYİ Parti ile olan fotoğrafını paylaşması, 24 saat geçmesi, suikast olması hakkında düşünceniz nedir? Şimdi ona cevap vereceğim.
Deşerim ben bu konuyu. Öğrenirim bunun detayını ama tabii ne kadar öğrenirsin? Yani biz devlet değiliz neticede, istihbarat ajanı da değiliz. Devletin bildiğini bilmemiz çok mümkün değil. Bazı konularda değil. Özellikle bu tip konularda değil. Ama bir şeyler öğreniriz. Ve bununla ilgili çıkar açıklamamızı yaparız. Tabii ki devletin yapacağı açıklamanın aksine bir şey söyleyeceğimi kimse düşünmesin. Yani bu şöyledir. Biliyorsunuz Sedat Peker şu an ne? Suç örgütü lideri değil mi? Bakın şunu sakın unutmayın. Şunu sakın unutmayın. Suç örgütü lideri ilan edilmeden önce burada beyefendi iş adamıydı. Beyefendiydi, iş adamıydı burada, değil mi? Sonra bir şeyler oldu, suç örgütü ilan edildi. Şunu sakın unutmayın. Devletle hükümet farklı kavramlardır. Devlet birisine suç örgütü lideri diyorsa onu öyle demek zorundasınız. Devlet birine terörist diyorsa, bakın suç örgütü lideri olmayabilir ki Sedat Peker'in gayrimeşru yaptığını, eski mafya olduğunu hepimiz zaten biliyoruz. Ama devlet birine terörist ilan ettiyse, resmi olarak ettiyse, sözlü olarak demiyorum, resmi olarak terörist ilan ettiyse o kişi teröristtir. O kişiye terörist demek zorundasınız. Yani yarın bir gün çıkıp PKK'ya terör örgütü değildir derse gibi bir soru gelebilir. Buradan öyle bir şey bizim devletimiz yapmaz. Hani öyle yaparsa da ona da terör örgütü değil mi diyeceğiz? Hayır, PKK her zaman terör örgütüdür. Devlet bu kadar salakça bir hareket zaten yapmaz. Kastım bu değil. Oraya çekenler olacaktır diye düzelteyim dedim. Devlet kolay kolay kimseye terörist demez. Kolay kolay kimseye suç örgütü lideri demez. Devlet kolay kolay kimseyi dışarıya atmaz. Mutlaka halka bakın, halka her şey açıklanmaz. Tamam mı? Halka her şey açıklanamaz. Bakın görüyorum yorumlarda. Kimisi Sinan Ateş taraftarı, kimisi devlet düşmanı olan bir iki kişi var yazmış yorum. Kimisi bana laf sokmuş. İşte sen milliyetçi, senin gibiler topraktan gidecek falan filan böyle salak saçma şeyler yazmış. Geriye gerçek milliyetçiler kalacak falan. Benim milliyetçiliğimi sorgulamak kimsenin çapı yetmez. Bu da böyle biline yani. Kimsenin çapı yetmez bu ülkede. Yani dolayısıyla çok farklı fikirler, çok farklı kafa yapıları olduğu için 85 milyon insan, 72 milletten bahsediyoruz. Devlet her şeyi halkına açıklamaya kalkarsa gene böyle çok kafadan sesler çıkacağı için karmaşalar olacak. Dolayısıyla her şey açıklanmaz. Sadece ve sadece MHP'nin iç hesaplaşması olduğu yönünde söylentiler var. Lider olabilecek birisi olduğu söylensin. Fikriniz nedir? Söyleyeceğim. Sadece ve sadece milletin bilmesi gerektiği kadarı açıklanır. Sinan Ateş benim bildiğim kadarıyla dediğim gibi devletçi, milletçi, Atatürkçü, müteasip bir adamdı. Böyle tanıdık, öyle bildik. Lider vasfı olan bir adamdı. Devlet Bey'den sonra MHP'nin başına geçip geçemeyeceği konusu benim alanım değil. O MKYK'nın ve halkın seçimi takdiri, delegelerin seçimi takdiriyle olacak olan bir şey.
Yani olabilir miydi? İhtimal, herkes aday olabilirdi falan. İçişleri Bakanı muhakkak açıklama yapmalı. Doğru. İçişleri Bakanı bile açıklama yapmıyorsa bakın. Abi korkmuyor musun? Yani sana da suikast olabilir. Ben Allah'tan gayrı kimseden korkmam. Öldürecek adam öldürür. Bu kadar basit arkadaşlar. Suikast olabilir. Ne yapayım yani? Öleceksek bugün yarın ölürüz. Ölmeyeceksek ölmeyiz. Allah'ın dediği olur. Şöyle İçişleri Bakanı bile bir açıklama yapmıyorsa bakın İçişleri Bakanı bile Sayın Süleyman Soylu, Süleyman abi bile bir açıklama yapmıyorsa tamam mı? Ya devletin başı diyorum size. Devletin başı Cumhurbaşkanı ve Devlet Bahçeli bir açıklama yapmıyorsa arkasında çok büyük bir şey vardır bu. Basit değil bu kadar. Sahip çıkmadılar şu bu falan filan. Ya şimdi dilim varmıyor demeye ama yani şunu unutmayın. Ya demek ki yani sahip çıkmamak değil bu. Şimdi diyemiyorum bazı şeyleri, yarın öğreneceğiz hepimiz. Anlatabildim mi? İnşallah. Hocam beni tanıyorsunuz, Ocak sonu ziyaretinize bununla alakalı konuşuruz. Bilmesini istediği şey şu, Sinan Ateş FETÖ'cü falan değil. Ben FETÖ'cü demedim amana. Yani öyle bir şey demedim. Ama devlet derse ki FETÖ'yle bağlantısı vardı. Bunu da unutmayın. Devlet derse ve bunu kanıtlar ispat ederse. Yok bu adam ajandı derse öyledir. Ama kimse çıkıp bunu demedi. Demediyse de değildir. Tamam mı? Değildir. Ama şunu da söyleyelim. Biz bu ülkede haksız yere içeri atılan komutanları da biliyoruz değil mi? Bu Balyoz, Ergenekon'da falan yargılananlar. Bak çıktı işte dışarıda o komutanlar. Ali Türkeşen falan. Değil mi? Onlar da çıktı dışarıda konuşuyor. Benim hakkımı yediler diyor. Haram olsun diyor. Şimdi böyle bir şey de olabiliyor yani bu ülkede. O yüzden bir şey diyemiyoruz, anlatabildim mi? Yani yanlış kararlar da oluyor bu ülkede. Her ülkede oluyor da. Dolayısıyla dinleyeceğiz, bekleyeceğiz, dinleyeceğiz ve hep beraber göreceğiz. Evin bir çocuğuyla kavga edildi diye evin tamamına küsülmez. Ben abimle kavga ettim de anaya babaya küsmem. O hesap. Şimdi burada tabii kavga olayı yok ama buradaki kavga ne? Sahip çıkılmadığı düşüncesiyle babaya, anaya kızılıyor. Yani aslına bakarsanız yapının kendisine kızılıyor değil. Bekleyeceğiz ve göreceğiz. Umarım hepimizi tatmin edecek bir açıklama çıkar. Allah rahmet eylesin tekrar. Diyecek çok fazla söz bulamıyorum. Sadece galyana gelmeyin, gaza gelmeyin. Lütfen sokağa falan da dökülmeyin. Sakin, sükunetle yarın akşam Devlet Bey'in yapacağı açıklamayı hep beraber dinleyelim ve görelim arkadaşlar. Hayırlı geceler olsun inşallah. Allah'a emanet ve bu arada haftada bir gün artık yakın korumayla alakalı, yakın dövüşle alakalı soru cevap şeklinde YouTube'dan canlı yayın yapacağım. Lütfen takipte kalın. Allah'a emanet.
İlk kez canlı yayın açtım. Ve bunu nasıl kapatıp kaydedeceğimi çok bilmiyorum arkadaşlar. Şu an yaptım. Umarım kaydediyordur.